Bir tane karanlık mağara varmış. Karanlık ormanın içinde. Mağaranın içinde ne varmış Kuzey?
Öcü.
Nasıl bir öcü varmış?
Korkunç öcü.
Korkunç öcünün tırnakları çok uzunmuş. Başka sivri dişleri var mıymış?
Evet. Hem de bir koplu.
Mikroplar mı varmış dişlerinde?
Pis kokuyor hiç.
Ağzının içi çok mu pis kokuyormuş öcünün?
Evet.
Öcü mağarasında ne yapıyormuş?
Uuu demiyor.
Uuu diye ses çıkartıyormuş.
Çünkü karnı acıkmış.
Kimi yiyecekmiş?
Çocuk.
Bir tane çocuk mağaraya girmiş.
El feneri varmış.
Elinde el feneri varmış. Düğmesine basınca ışık yanıyormuş. Etrafı geziyormuş çocuk. Değil mi?
Evet.
Gezinirken gezinirken sesler gelmeye başlamış.
Öcü bir dönmüş arkasına, çocuğu görmüş.
Baa yapmış çocuğa.
Hemen onu yemiş.
Çocuğu hemen yemiş mi?
Kolundan ısırmış azıcık.
Kolundan azıcık ısırmış. Çocuk kaçmış bence, koşmaya başlamış.
Isırmış koşarken. Bir ısırmış. Hış, böyle ısırmış şimdi dişleriyle. Böyle kocaman yemiş. Kolunu kopartmış.
Çocuğun kolunu kopartmış öcü.
Sonra o da öcüye dönüşmüş.
Zombi gibi mi? Zombiler ısırınca insanlar zombiye dönüşüyor. Öcü çocuğu ısırınca çocuk da mı öcüye mi dönüşmüş?
Elleri çıkmış böyle siyah.
Siyah siyah elleri mi çıkmış?
Evet.
Tırnakları?
Çok sivri, büyük tırnakları çıkmış. Hadi anlat.
Çok sivri büyük tırnakları çıkmış.
Çok çirkin.
Çok çirkin, tırnakların ucunda kan varmış. Kimin kanı?
Gözü kesik bir de böyle eksik. İki yüzü de eksik.
Gözünde kesikler mi var, yaralar mı var?
Evet, böyle gözleri böyle kanıyor içerisi.
Gözlerin içi kanıyormuş.
Böyle yoklar gözü.
Ha, gözleri yok ama orada delikler mi var? Deliklerden kan mı akıyor?
O deliklerin içinde küçük göz var. Sonra o dönünce arkasına gene takılıyor gözleri, büyüyor. Çocuğu hemen ısırıyor.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Öyle işte.
Ama nereden gördün sen bunları?
Anlat hadi.
Nereden gördün sen bunları?
Hadi anlat.
Nerede izledin sen bunu?
Anlat.
Tamam, anlatacağım. Sen çok değişik şeyler biliyorsun bu yaşında. Çok değişik şeyler öğrenmişsin.
Öcünün çocukları varmış. Küçük küçük öcücükler, minicik minicik yavru öcüler varmış.
Yumurtanın içindeler.
Yumurtanın içinde mi bekliyorlarmış?
Beklerken yumurta bir sallanıp çatlamış.
Yumurta çatlamış.
Diğerleri dururken.
Sonra ne olmuş?
Dinozorun karnı ağrımaya başlamış. Kır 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 diye çatlamış yumurtası.
Yumurtası çatlayınca içinden yavru öcüler, yavru dinozorlar mı çıkmış?
Evet, hepsi öyle olmuş.
Hepsi çıkmış dışarı. Sonra karınları acıkmıştır onlar. Ne yiyecekler onlar?
Onlar öcü maması yiyecek.
Öcü mamasını nereden alacaklar?
Markette yiyecekler.
Markete gitmişler. Hangi markete gitmişler?
Orada bir sürü öcü varmış. Satan öcüye gitmişler.
Satan öcüye, kasadaki satan öcüye gitmişler. Öcü mamalarını dıtlatmışlar mı kasada?
Evet.
Dıt dıt yapmışlar mı?
Evet.
Paraları var mıymış?
Varmış.
Kartla mı ödemişler, parayla mı ödemişler?
Kartlı.
Kartla mı? Sonra kart nasıl ödeniyor? Bankadan mı ödeniyor? O kısmını bilmiyorsun galiba, değil mi?
Ne?
O kısmını bilmiyorum. Kartı sonra nereden ödüyorlar?
Kasadan.
Kasadan ödüyorlar. Tamam. Kartın parası bitince karta parayı nasıl koyuyorlar?
Oraya gidelim mi karanlık ormaya?
Karanlık ormana mı gidelim?
Sen öcüyü ne yaparsın?
Yakalarım.
Ama yakalamazsın ki.
Neden?
Onların dikenli 3 tane kuyruğu var. Hem de zehirli, sana batırırsa
Ben onun kuyruğunu keserim.
nasıl <laughs> kesersin?
Bıçakla.
Ama o karanlık orman çok uzakta.
Nerede?
O karanlık ormanlar nerede bak şimdi. Onlar bak şimdi. Onlara ormanlar nerede? Ormanlar çatılı ormanda. Öyle çatısı var. Büyük çatısı. Anne bizim evin böyle büyük çatısı gibi var.
Peki oraya nereden gidebiliriz?
Oraya Afrika'dan bineceğiz uçağı Afrika'da. Karanlık ormana giden uçağa bineceğiz. Vizz gideceğiz oraya. Sessizce.
Sessizce.
Yoksa sesimizi duyarlar, yerler bizi.
Bizi yerler mi?
Evet.
Seni yiyemezler ki. Sen kaçarsın.
Kaçamam.
Neden?
Çok hızlı. Öcüler yarış arabası gibi koşabilir.
Çok mu hızlı koşuyorlar?
Evet.
O zaman onların bacaklarını keseriz.
Ama yine bacakları ulaşıyor.
Yeniden mi uzuyor bacakları?
Evet.
Bizi yakalarsa ne yapar?
O böyle sokar ağzını, midesine sokar. Sonra çıkarız ağzından. Biz de ucu oluruz.
Biz de mi öcü oluruz?
Evet.
Biz de öcü olalım mı?
Ne?
Biz de öcü olalım mı?
Aa, nasıl olalım diyorsun?
Gidelim öcü bizi ısırsın sonra biz de öcü olalım.
O zaman öcü süplüğü alayım ben sana.
Öcü neyi alacaksın?
Öcü süplüğü.
Öcü spreyi o ne?
O zaman adamları sıkayım onları. Bizi ısırsınlar, biz de dönüşelim.
Biz de öcüye dönüşelim. Sonra ne yapacağız? Çirkin olacağız ya.
Evet.
Çirkin mi olalım?
Evet.
Çirkin ve korkunç olalım.
Korkunç.
Korkunç mu olmak istiyorsun sen?
Evet.
O nereden çıktı ya?
Korkunç öcü.
Sen korkunç öcü mü olmak istiyorsun?
Tamam, bitti. Ben sana anlatayım.
Ne bitti? Neyi anlatacaksın?
Sana anlat. Böyle rahat olmadı.
Öyle rahat olmadı mı? Dur dur tamam kapatıyorum. Dur dur tamam.
Öcü açsana.
Tamam o zaman şöyle bir şey söyleyeceğim sana.
Öcü filmi.
De ki arkadaşlar bay bay de kanalıma abone olun de. Söyle.
Arkadaşlar bay bay, kanalıma abone olun.
Videoyu beğenin de.
Biliyor beni yendi.
Böyle beğenme işareti yap elinle.
Beğenme işareti yap benimle.
Elinle böyle beğenme işareti yap. Like yap bakayım.
Like. Ama bitir sana.
Neyi bitireyim?
Kızarım.
Neyi kızar?
Bitir.
Neyi?
Kapat telefonu.
Neden?
Öcü filmi aç telefonumdan. Yoksa ikiye ararım telefonunu.
Neden?
Çünkü benim telefonumdan öcü filmi aç.
Aa, neden kızdın sen ya?
Öcü filmi yaz telefonumda.
Sen kendin açabilirsin. Aç. Bas bakalım.
Açamam.
Neden?
Kıracağım bunu.
Neden?
Kıracağım açmıyorsun diye.
Neyi kıracaksın?
Atarak kıracağım.
Neyi kıracaksın oğlum anlamadım.
Atıyorum.
Telefonu mu kıracaksın? Sonra bir daha telefonsuz kalacaksın ya. Sakın atma, sakın atma.
Buradan aç.
Kırılır. Kırılırsa telefonsuz kalırsın.
Aç.
Neyi açayım?
Açıldı bak, gördün mü?
Aç işte kendin açabiliyorsun. Kıracaksın ya. Telefonu mu kırıyorsun sen?
Öcü filmi aç.